Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş?
İçmiyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen T D K'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen T D K'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyorsun.
Ulan bu yaşta çocuğa nasılsın dersin. O da sana cevap olarak teşekkür ederim efendim siz nasılsınız der. Bizimkine geçen bir arkadaşım nasılsın dedi. Taşaklarım ağrıyor dedi lan kadına.
Vay terbiyesiz çocuk. Vay.
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Ananı. Beni boş ver. Biraz da seni tanıyalım. Neden tesisatçılık?
Boru döşemeyi seviyorum be kanki. Ne yaparsın?
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigaraya alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti!
Gel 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 gel. Hadi.
Kedi mi lan o?
Yüz kızartıcı suç makinesi ya. Senin
Efendim bir emriniz var mı?
Ne emri lan amına koyayım? Kendi çocuğuma mı sıktırayım?
Şikayet edeceğim sizi.
Beyefendi, yedi yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. Bir lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu.
Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Ya bırakmam. Bırakmam.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan. Annemin yanında ağlama diyor abi, Feyza'nın yanında ağlama diyor. Ben nerede ağlayacağım lan?
Size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir.
Abilerim, gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sonuçta daha fazla para düşüyor. Ee, üzerime düşen görev.
Güvenliği oyalayacağız.
Ha siktir ya. Kasak şaşırma. Adam reis değil, iş ve işçi bulma kurumu.
Bana mı seslendin?
Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikeyim ben.
otuz altı numara siz misiniz?
Ne otuz altısı kadın? Bir numarayım ben, bir! Number one, numara uno, Cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan.
O başrol değil ki. Frodo olacak o.
Seni tamirhaneye getirmiştik ya. Hatırladım bak ben seni. İşlerden.
Anan avradını sikeyim. Buraya bırakmayacaktım lan ben. Lan işler hep mi ters gider ya? Ben...
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin.
Ebenizi sikeyim. İkinizin de.
Hayat bulunca ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Orospu çocuğu kendine gelince Sivas Elinge'yi söylüyorum. Bu ne?
Okumaya. Başımıza alim olacak. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka? Vallahi durum sandığından iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematiği. Allah Allah.
Ne şaka hiç hoş değildi Emrah.
Allah Allah. Sen bir şaka yaptı ben güleyim o zaman Eda. Sanki kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım hadi küfürlü konuşma. Perişan etti birisi.
Amına kodumun atanamamış Dexter'ı.
O boynuzlar ne lan?
He. Eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi.
Yakalanırsak haneye tecavüze girer. Cezası çok.
Sana ne lan taksici, sen ne karışıyorsun?
O zaman paramı ver de gideyim amına koyayım. Daha bir bok kazanamadık.
Ne küfrediyorsun lan? Üç kişiyiz ha.
Gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumuna bazası.
Nasıl Tosun?
Hmm. Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat pat pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Fantom bazen şehirli gibi giyinip kente iner.
Yalnız güzel kardeşim, burası Kanlıca. O fantom denen turuncu taytlı Kamil'i buraya getirir, kuru kafa mağarasında geçmişini sikerim, kimse de sesini çıkaramaz bana.
Dur müptezel midir nedir kardeşim? Al şu bir T L'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan ne bir T L'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı. Hey! Kesimsin lan!
Oo.
Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af bir.
Kuruşu kuruşunu alırım yani.
Çalıyor lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor lan. Sıkıysa gitsin misketi çalsın.
Aha, hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım.
Emrah.
Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Ne oldu lan, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Hiç geri gel.
Fıldır fıldır mı?
Senin ben amına koyayım Oğuzhan. O kadar güzel cümlenin içinden bir tek fıldır fıldıra mı takıldı Eda abla?
Herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim.
Galiba Fransız.
Öyle mi? Ah ah. Adam kaçırırken tek bir kuralımız vardı. Amına koyayım, kaçırdığımız herifin misaki milli sınırları içerisinde doğması yeterliydi lan.
Ee, öncelikle bilinçaltıma girerken ayakkabılarımı çıkardığın için çok mutlu oldum. Bir de amına koyayım, insanın bilinçaltına daha karizmatik bir insan gelir yani. Ne bileyim, Morgan Freeman gelir.
Başka birisi yaptı dersiniz. Ben kırdım. Ah sikeyim, kırdım ya. Bacağımı kırdım oğlum. Altlarım gibi geldi. Yüksekmiş ya lan.
Gel. Deniz. Deniz. <laughs> Resmen karnında boşluk buldum lan.
Lan bir gel amına koyayım, bir gel.
Altı.
Hacılar ne iş? Niye buraya bakıyorsunuz? Kiralık ev mi arıyorsunuz lan? Alt kat kiralık ama iki depozito istiyorlar.
Orada biri mi var? Yok be oğlum. Kim olacak? Amına sen koyasın. Otur Emrah.
Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Ne oldu lan, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Hiç geri gel.
Ya Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına? Senin burada ne işin var lan? Anam, anam.
Sezai değil Ali. Ben senin bilinçaltınım.
Senin ben mazeretini sikeyim. Kalk git. Herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy amına.
Seni seviyorum mavi gözlü minyon.
Senin esprine sokayım. Seni seviyorum Metin.
Ya tut diye söylüyorum sana ya. O yiğit var ya, senin hatuna semiğini bile atmaz.
O ne biçim tabirdir lan? Ben sağda solda Eda benim götüme benziyor diyor mu? Hoş tabii.
Olarak kullanmanız koymuyor ama lütfen terlik giyin. Terliğiniz yoksa ayakkabınızı giyin. Ben temizlerim yerleri ya, böyle bir koku yok. Ben ilk başta ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Abartma bir.
Recai amca bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrucuğum.
Amca baba yarısıdır diyorlar, doğru mu?
Doğrudur yavrucuğum.
Bana yarısı bile yeter. Sana baba diyebilir miyim?
Siktir yavrucuğum. Ya bu nasıl mahalle? Kimi anasını yamamaya çalışır, kimi avradını.
Lan komşu!
Amına kodumun çocuğu yine gelmiş.
Benim adım Hamiyet. Bu mahallede bana fanfatal dul Hamiyet derler.
Öz Türkçesi kaltak yani. <laughs> Çok memnun oldum hanımefendiciğim.
Abi bunu da görüyor musun uydudan?
Görüyorum tabii, kurşun israfı.
Hayaller Terminator, hayatlar mutfak robotu amına koyayım.
Kardeş buyur ikramımız. Git başka yerde yalan müşteriler rahatsız oluyor. Aman okudum, git başka yerde.
Abi anahtarı alabilir miyim? Sikerim arabasını ya. Taksi.
Güldü. Bana güldü.
Açsın kendi götüne vursun. Bana ne amına koyayım, bana mı güldü? Karımızı kızımızı koynumuzdan alacaksın yani. Var mı öyle lan? Ağalar, beyler, efendiler. Yaşlı emmi sen söyle. Senin de mi karını gondiklesin? Nenemizi mi gondiklesinler yani?
Hadi kızlara geçiyorum. Güvercinlerini niye ihmal ediyorsun oğlum? Ha? Kimisi takla atacağım diye amuda kalkıyor. Şınav çeken hayvan bile gördüm lan. Yavrucakların kafası nasıl karıştıysa artık.
Yok sen bildiğin rapor hazırlamışsın amına koyayım.
Ben seni düşünüyorum oğlum.
Kendim kesiyorum ulan.
Sizin de yapacağınız programı sikeyim.
<laughs> Şerif abi bu sefer de biplemedin.
Arada kaçıyor amına bip.
<laughs> Şerif abi.
Ama siz de biliyorsunuz işte özünde iyi biriyimdir. Önlükle gezerim filan. Halk sever böyle şeyleri.
Sen kötülüğün babasısın. Anasını siktin çünkü sen kötülüğün.
Altı.
Hacılar ne iş? Niye buraya bakıyorsunuz? Kiralık ev mi arıyorsunuz lan? Alt kat kiralık ama iki depozito istiyorlar.
Orada biri mi var? Yok be oğlum. Kim olacak? Amına sen koyasın.
Otur Emrah. Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Ne oldu lan, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Hiç geri gel.
Ya Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına? Senin burada ne işin var lan? Anam, anam.
Sezai değil Ali. Ben senin bilinçaltınım.
Senin ben mazeretini sikeyim. Kalk git. Herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy amına.
Seni seviyorum mavi gözlü minyon.
Senin esprine sokayım. Seni seviyorum Metin.
Ya tut diye söylüyorum sana ya. O yiğit var ya senin hatuna semiğini bile atmaz.
O ne biçim tabirdir lan? Ben sağda solda Eda benim götüme benziyor diyor mu? Hoş tabii.
Olarak kullanmanız koymuyor ama lütfen terlik giyin. Terliğiniz yoksa ayakkabınızı giyin. Ben temizlerim yerleri ya, böyle bir koku yok. Ben ilk başta ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Abartma bir.
Recai amca bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrucuğum.
Amca baba yarısıdır diyorlar, doğru mu?
Doğrudur yavrucuğum.
Bana yarısı bile yeter. Sana baba diyebilir miyim?
Siktir yavrucuğum. Ya bu nasıl mahalle? Kimi anasını yamamaya çalışır, kimi avradını.
Lan komşu!
Amına kodumun çocuğu yine gelmiş.
Benim adım Hamiyet. Bu mahallede bana fanfatal dul Hamiyet derler.
Öz Türkçesi kaltak yani. <laughs> Çok memnun oldum hanımefendiciğim.
Abi bunu da görüyor musun uydudan?
Görüyorum tabii, kurşun israfı.
Hayaller Terminator, hayatlar mutfak robotu amına koyayım.
Kardeş buyur ikramımız. Git başka yerde yalan müşteriler rahatsız oluyor. Aman okudum git başka yerde.
Abi anahtarı alabilir miyim? Sikerim arabasını ya. Taksi.
Güldü. Bana güldü.
Açsın kendi götüne vursun. Aman aman koyayım bana mı güldü? Karımızı kızımızı koynumuzdan alacaksın yani. Var mı öyle lan? Ağalar, beyler, efendiler. Yaşlı emmi sen söyle. Senin de mi karını gondiklesin? Nenemizi mi gondiklesinler yani?
Hadi kızlara geçiyorum. Güvercinlerini niye ihmal ediyorsun oğlum? Ha? Kimisi takla atacağım diye amuda kalkıyor. Şınav çeken hayvan bile gördüm lan. Yavrucakların kafası nasıl karıştıysa artık.
Yok sen bildiğin rapor hazırlamışsın amına koyayım.
Ben seni düşünüyorum oğlum.
Kendim kesiyorum ulan.
Sizin de yapacağınız programı sikeyim.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbi mi? Arama emri mi? Kim göndermiş?
İçmiyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen T D K'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen T D K'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyorsun.
Ulan bu yaşta çocuğa nasılsın dersin. O da sana cevap olarak teşekkür ederim efendim siz nasılsınız der. Bizimkine geçen bir arkadaşım nasılsın dedi. Taşaklarım ağrıyor dedi lan kadına.
Vay terbiyesiz çocuk. Vay.
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Ananı. Beni boş ver. Biraz da seni tanıyalım. Neden tesisatçılık?
Boru döşemeyi seviyorum be kanki. Ne yaparsın?
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigarayı alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti!
Gel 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 gel. Hadi.
Kedi mi lan o?
Yüz kızartıcı suç makinesi ya. Senin ben sana.
Efendim bir emriniz var mı?
Ne emri lan amına koyayım? Kendi çocuğuma mı sıktırayım?
Şikayet edeceğim sizi.
Beyefendi, yedi yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. Bir lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu.
Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Ya bırakmam. Bırakmam.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan. Annemin yanında ağlama diyor abim, Feyza'nın yanında ağlama diyor. Ben nerede ağlayacağım lan?
Size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir.
Hayat bulunca ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Orospu çocuğu kendine gelince Sivas elindeyi söylüyorum. Bu ne?
Okumaya. Başımıza alim olacak. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka? Vallahi durum sandığından iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematiği. Allah Allah.
Bu şaka hiç hoş değildi Emrah.
Allah Allah. Sen bir şaka yaptı ben güleyim o zaman Eda. Sanki kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım hadi küfürlü konuşma.
Perişan etti birisi. Amına kodumun atanamamış Dexter'ı.
O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi.
Yakalanırsak haneye tecavüze girer. Cezası çok.
Sana ne lan taksici, sen ne karışıyorsun?
O zaman paranı ver de gideyim amına koyayım. Daha bir bok kazanamadık.
Ne küfrediyorsun lan? Üç kişiyiz ha!
Gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumuna bazası.
Nasıl Tosun?
Hmm. Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat pat pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Fantom bazen şehirli gibi giyinip kente iner.
Yalnız güzel kardeşim, burası Kanlıca. O fantom denen turuncu taytlı Kamil'i buraya getirir, kuru kafa mağarasında geçmişini sikerim, kimse de sesini çıkaramaz bana.
Dur müptezel midir nedir kardeşim, al şu bir T L'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan ne bir T L'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı. Hey! Kesimsin lan.
Oo.
Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af buyur.
Kuruşu kuruşunu alırım yani.
Çalıyor lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor lan. Sıkıysa gitsin misketi çalsın.
Aha, hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım.
Emrah.
Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Ne oldu la, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Hiç geri gel.
Fıldır fıldır mı?
Senin ben amına koyayım Oğuzhan. O kadar güzel cümlenin içinden bir tek fıldır fıldıra mı tıkıldı Eda abla?
Herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim.
Galiba Fransız.
Öyle mi? Ah ah. Adam kaçırırken tek bir kuralımız vardı. Amına koyayım, kaçırdığımız herifin misaki milli sınırları içerisinde doğması yeterliydi lan.
Ee, öncelikle bilinçaltıma girerken ayakkabılarını çıkardığın için çok mutlu oldum. Bir de amına koyayım insanın bilinçaltına daha karizmatik bir insan gelir yani. Ne bileyim Morgan Freeman gelir.
Başka birisi yaptı dersiniz.